أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكو في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم sonra inne şüphesiz ki Rabbeke Rabbin lillezine o kimselere ki amilu yapan su'e kötülük bir cehaletin cahillik sebebiyle sümme sonra da tabu tevbe edip min ba'di ardından zalike bunun ve aslahu durumunu düzeltenleri inne kuşkusuz Rabbeke Rabbin min ba'diha onlardan sonra lagafurun çok bağışlayan rahimun pek esirgeyendir.
Şüphesiz sonra şüphesiz Rabbin cahillik sebebiyle kötülük yapan, sonra da bunun ardından tövbe edip durumunu düzeltenleri, kuşkusuz Rabbin onların yaptıklarına karşı sonra çok bağışlayan, pek esirgeyendir. İnne gerçekten İbrahim'e İbrahim, kâne idi ümmeten bir ümmet idi, kaniten itaatkar idi lillahi Allah'a, hanifen hanifti ve lem yekun ve değildi, minel müşrikine müşriklerden de değildi. Gerçekten İbrahim bir ümmetti, Allah'a itaatkardı, hanifti ve müşriklerden de değildi. Şakiren şükrediciydi. Linu'amihi, lien'umihi, onun nimetlerine ictebahu, onu seçti ve hedahu ve onu hidayete iletti. Onu iletti ila sıratın bir yola müstakim, doğru bir yola. Onun nimetlerine şükrediciydi. Onu seçti ve doğru bir yola iletti. Ve ateynahu biz ona verdik fi dünya dünyada haseneten bir güzellik. Ve innehu şüphesiz fil ahireti ahirette de lemine salihin salihlerdendir elbette. Ve biz ona dünyada bir güzellik verdik. Şüphesiz o ahirette de elbette salihlerdendir. Bu ayetler Yahudilerin İslam'a karşı hasmane tutumlarını kınıyor. İbrahim Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sevdiklerini iddia ettikleri halde onun Hanif dinine uymadıkları konu ediliyor. Sonra da İbrahim Peygamber'in aleyhissalatü vesselam bazı özellikleri üzerinde durularak neden Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın onun dinine uyduğunun sebep ve hikmeti açıklanıyor. Sebep ve hikmeti açıklanıyor. Thumma sonra evhayna vahyettik ileyke sana. Enittebe tabi ol, uy millete dinine İbrahim'e İbrahim'in dinine. Hanifen hanif olan ve mekâne o değildi minel müşrikine müşriklerden değildi. Sonra sana vahyettik hanif olan İbrahim'in dinine uy, o müşriklerden değildi. İnnema ancak cü'ile kılınmıştı sabtu cumartesi tatili alellezine edenlere ihtelefu alellezine ihtelefu ihtilaf edenlere fihi onda ve inne muhakkak ki Rabbeke Rabbin liyahkumuha hüküm verecektir beynehum aralarında yevme günü kıyameti kıyamet günü fima kan fima hakkında kanu oldu idi fihi düştükleri şey yahtelifune ihtilafa.
Cumartesi tatili ancak onda ihtilaf edenlere farz kılınmıştı. Kıyamet günü Rabbin muhakkak onların ihtilafa düştükleri şey hakkında aralarında hüküm verecektir. Ud'u sen çağır ila sebili yoluna, Rabbike Rabbinin yoluna bil hikmeti hikmet ile vel mev'izeti ve öğütle, mev'izetil hasene güzel bir öğütle, ve cadilhum ve mücadele et, billeti şekilde hiye onlarla ahsenu en güzel, inne kuşkusuz Rabbeke Rabbin huve a'lemu en iyi bilendir o. Bimen kimseleri dalle sapan an sabilihi kendi yolundan ve huve ve o a'lemu çok iyi bilir bil muhtedine hidayete erenleri de. Sen Rabbinin yoluna, sen Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır ve onlarla en güzel bir şekilde mücadele et. Kuşkusuz Rabbin kendi yolundan sapan kimseleri en iyi bilendir ve o hidayete erenleri de çok iyi bilir. Ve in eğer ve eğer akibtum ceza verecekseniz feakibu ceza verin bimisli misliyle ma ukibtum bihi size yapılan işkencenin yapılan cezanın mislisiyle. Ve le in sabartum ama sabrederseniz lehuve o elbette o hayrun daha hayırlıdır. Niçin? Lessabirine sabredenler için. Ve eğer ceza verecekseniz size yapılan işkencenin misliyle ceza verin. Ama sabrederseniz elbette o sabredenler için daha hayırlıdır. Vasbır, sabret. Ve ma sabruke, senin sabrın da illa ancak billahi Allah'tandır. Ve la tahzen, kederlenme, üzülme. Aleyhim onlardan dolayı. Ve la teku duyma fi dayqi kaygı mimma kurmakta yemkurune tuzak oldukları tuzaktan. Ve sabret, senin Rabbin, senin sabrın da ancak Allah'tandır. Onlardan dolayı kederlenme, kurmakta oldukları tuzaktan kaygı duyma. İnne gerçekten Allah Allah ma'a beraberdir ellezine o kimseler takav sakınanlar ile beraberdir. Kendisinden korkanlar ile beraberdir. Vellezine yine o kimseler ki hum onlar edenlerle muhsinun ihsan edenler. Vellezine hum muhsinun.
Çünkü Allah sakınanlar ve ihsan edenlerle beraberdir. Sabrın kulun Allah ile kurduğu şuur, tefekkür, duygu ve eylem ilişkisine bağlanması hem bu erdemin dinamiğine hem de yüksekliğine ince bir işarettir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın davetini hikmetle ve güzel öğütlerle sürdürmesine, gerektiğinde tartışmalarını da en güzel uslupla yapmasına, baskı ve eziyetlere karşı sabırlı ve hoşgörülü bir tavır izlemesine, bunu bir erdem saymasına rağmen düşmanları yine de onu derinden üzecek davranışta bulunuyor, aleyhinde tuzaklar kuruyorlardı. Surenin son ayetinde Yüce Allah'ın takva sahiplerinin, yani Rabbine derinden saygı duyup her türlü tutum ve davranışlarında ona karşı sorumlu olduğu bilincini daima canlı tutanların ve güzel iş yapanların, işler yapanların, yaptıklarını da güzel yapanların yanında olduğu müjdesini vermektedir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.